İsmail topladın mı arabayı? Sen on gündür partiye de gitmedin misin oğlum? Bunu niye yapıyorsun bana ya?
Abi kim dedi partiye git?
Şimdi parti aradı beni. Gelmiyor on gündür bir çocuk kullanıyormuş arabayı mı?
Ya abi kim söylüyorsun?
Senin mi olmaz olsun oğlum. Allah senin acını göstermesin bana lan. Hayvan oğlu hayvan. Anayın amına dönmüş buraya işte.
<laughs> Hayvan oğlu hayvan. Ana hayır amına dövmüştü.
Acını göstermesin bana lan. Hayvan oğlu hayvan. Anayın amına dönmüş buraya işte. Mikrobun çocuğu. Yapmadın bu kaldıydı bunu da yaptın başıma be. Lanet olsun senin gibi hayvan hayvan açıklımın. Zinası seni. Allah belanı vermesin senin gibi evlat. Hastaneye diye götürüyor. Babası hastaymış. Annesinin için araba verdik ya. Şuna bak ya. Oğlum bura hastane mi lan? Hastane mi lan?
<laughs> Bak hırsını alamadı şu an.
Ben ikimiz ya. Can abi. Can abi.
<laughs> Travma. Bak bu travma oğlum. Bu harbi travma. Bu, bu ne oğlum ya? Bu kadar da yapılmaz. Düşmanına mı saldırıyorsun dayı ya?
Can abi. Can abi. Can abi. Can abi. İzine uğraşıyorum abi. Can abi.
Tamam tamam.
Beni arayın.
Tamam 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 abi dur. Tamam bırak sakin ol. Abi dur tamam.
Babanı çağır oğlum.
Tamam arayacağım babamı.
Baba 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 arasın.
Tamam. Tamam tamam.
Ya arkadaş biriyle seninle mi uğraşacağım kazayla mı ya? Bir dur ya. Bir sakin ol. Bir sakin ol. Bir şey yok ya.
Lan abi nasıl bir şey yok ya?
Bir şey yok.
Yüz milyarlık araban gidiyor senin.
Gel sakin ol bir geç otur gel.
Hocam sonra görüşelim.
Hadi şöyle bir geç otur.
O çocuk boku yedi ve o eve gidince çok kötü dayak yemiştir ya. İşte.
Baban çağır senin derin oğlum leşini sereceğim.
Gel gel gel.
Leşini sereceğim. On gündür partinin arabasını kullanmaz.
Oy. Adam yavaş yavaş bak şurada yükselmeye başladı. <laughs> Köksal Baba gibi saldırıyor amına koyayım. Richard'a dalıyor diyor Köksal Baba, aynı onun gibi bak.
Abi yapma.
Can abi. Can abi. Can abi. Ananı siktim çocuğu.
Yapma.
Can abi. İzine uğraşıyorum ben. Can abi. Tamam tamam.
Çok büyük var da gülüyoruz ediyoruz da çok büyük travma. O- Yani aslında harbiden komik bir durum yok. Ciddi. <laughs> Yanlış ebeveynlik işte arkadaşlar. Ebeveynlikte böyle şeyler yapılmamalıdır. İşte onu bırakıp çocuğunuzla doğru bir şekilde çocuğunuzu karşınıza alıp yapması gerekeni ve doğruyu yanlışı ayırt etmesi gerektiğini anlatmalısınız. Ebeveynlik olarak yapmanız gereken en önemli şey budur. Oğlunuza şöyle hitap etmelisiniz. Canım evladım. Cana geleceğine mala gelsin. Senin canın sağ olsun. Olabilir. Gençsin. Hatalar yapabilirsin. Yüz binlik arabanın amına koymuş olabilirsin. Hiç problem değil evlat. Hiç önemli değil. Bir daha bu yanlışı yapmaman. En önemli olan şey budur. Feci dövmüştür. Gece var ya. Harbiden. <laughs>